Bu yaştan sonra çiğnetme kendini.
Fuat, edebinle çek git. Yoksa bu lafları tek tek yediririm sana. Dün oğlun geldi, bir terbiyesizlik yaptı, toyluğuna verdim. Sen çocuk da değilsin ki toy deyip geçelim. Kaldı ki o senden daha cesur. Hiç olmazsa kendi başına dikildi karşıma.
Burak'ı zıvanadan çıkartan, işlerin bu noktaya gelmesine sebep olan Sabri. Videoyu internete yayan da, taksiciye Burak'ın yerini veren de o.
Ne zırvalıyorsun sen?
Çiftlik basılmadan hemen önce taksicinin mahallesinde ne işin vardı Sabri? Taksiciye Burak'ın adresini kim verdi? Sabri oğluma kastetti. Evladıma. Bu böyle basit bir hata diye geçiştirilecek bir şey değil.
Fuat.
Ver bana Sabri'yi. Öğreneyim kim niye öldürtmek istemiş.
Fuat. Seni kim zarfladı da buraya yolladı bilmiyorum. Ama bu Sabri benim emrim dışında şuradan şuraya adım atmaz. Bu da demektir ki ya bunu Sabri yapmadı ya da benim emrimle yaptı. Başka ihtimal yok.
Eğer bu işin arkasında Sabri yoksa ben laflarımı yemeye hazırım. Ama eğer işin arkasından Sabri çıkarsa sen kendi ellerinle kafasını koparmaya razı mısın? Anlaşıldı. Ben Sabri'yi alacağım, sorgulayacağım. Başka mümkünü yok.
Boşuna nefesini tüketme. Ben de sana verilecek adam yok. Şu saatten sonra söylenecek söz de yok.
Abi biz ne yapıyoruz ya abi? Ha? Güzel abim. Biz ne yapıyoruz abicim?
Herkes kapıya. Bakmayın öyle, hadi herkes kapıya. Oyalayın polisleri. Gerekirse... Ben abiyi çıkaracağım. Hadi hadi.
Ya dur be oğlum. Dur. Sakin ol. Arkadaşa başım ağrıyor dedim. O da biraz abartmış. İçindekileri boşaltın. Bizimkileri yerleştirin. Hadi.
Beyler uğurlayın arkadaşları.
Ne oluyor? Bu adamlar kim?
Ablacığım sen burada kal, ben bakayım.
Ama bir şey mi oldu yoksa? Baba! Baba ne oluyor burada?
Gel bakalım doktor hanım. Bakalım babanla aramızdaki anlaşmazlığı da çözebilecek misin?
Ne anlaşmazlığı baba, ne oluyor söylesene.
Halide odana çık.
Ne? İnsanın evladı söz konusu olunca nasıl da gözü başka hiçbir şey görmüyor değil mi Haşmet Ağa?
Oğuz. Halide'yi odasına çıkar.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Halidem, bugün yeterince terbiyesizlik gördüm. Bir de senden görmeyeyim. Odana çık.
Ağam, olay çıkarmadan gitmeyecekleri belli. Müsaade et, gideyim ben bunlarla.
Fuat beni kırk yıldır tanıyamamış. Hayırdır Sabri? Sen de mi tanıyamadın?
Söz konusu benim itibarımsa Haşmet Ağa, değil seni, babamı bile tanımam.
O belli Fuat. Rahmetli bu edepsizliğini görseydi kahrından ya kendine sıkardı ya sana.
Rıfkı, biz konuşacağımızı konuştuk. Yeter. Gidiyoruz. Al Sabri'yi.
Abi, Salman'ın adamlarından biri aradı. Acilen seninle görüşmek istiyorlar. Tırlar yola çıkmamış.
Ne saçmalıyorsun sen?
Burak'a ulaşamıyorum. Durum kötü. Sıkıntı büyük.
Şimdi senden çok daha önemli bir işim çıktı Sabri. Onu halledip gelene kadar ağını başkasına satma.
Rıfkı'yı kim aradı ki kuyruğu kıstırdı bunlar?
Çakal ne zaman kuyruğunu kıstırır Sabri? Kurt ovaya inince.
Baba.
Şimdi değil Halide.